Mackolik YouTube hesabından hepinize selamlar. Bugün size Fenerbahçe'nin Avrupa'daki rakibi olan Stuttgart'ın olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini, yapabildiklerini, yapamadıklarını aktarmaya çalışacağım. Siz de videomuzu beğenip bize destek olabilirseniz oldukça fazla katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyorum. Öncelikle Stuttgart'ı incelerken Sebastian Hoeneß'ten ayrı bir Stuttgart değerlendirmesi yapmanın pek de mümkün olmadığını size söyleyebiliriz. Hoeneß kulübü aldığında kulüp küme düşme tehlikesi yaşıyordu. Önce kulübü ligde tuttu. Ertesi sene ise ikinci yaparak Şampiyonlar Ligi'ne götürdü. Bu ikinci yaptığı süreçte bazı oyuncuları öne çıkardı. Bu oyuncuların satışlarından Stuttgart seksen milyon euroluk bir gelir elde etti. O sezon kadroda çok fazla değişim olduğu için bir istikrar sağlanmadı ve ertesi sezon ligi orta sıralarda tamamladılar. Almanya Kupası'nı kazandılar ve bu Almanya Kupası'nı kazanmasıyla birlikte kulübün Avrupa'ya gidiş yolundaki önü açıldı. Sebastian Hoeneß'i bu süreçte Manchester United, Bayern Münih gibi kulüpler istese de Hoeneß kulüpten ayrılmanın pek de doğru olmayacağını, kendisi için Stuttgart'ta devam etmenin daha mantıklı olduğu kanaatine vardı ve Stuttgart'ta yola devam etme kararı aldı. iki bin yirmi sekiz yılına kadar da sözleşmesini uzattı. Bu süreçte Fenerbahçe'de Sebastian Hoeneß'le ilgilenmişti. Jose Mourinho'nun ayrılmasının ardından Sebastian Hoeneß'in Fenerbahçe'li adı çıkmıştı. Ben de nacizane yorumum olarak Fenerbahçe'ye gelmesi ihtimalinde çok başarılı bir süreç geçireceğini, bu lige çok uygun bir hoca olduğunu ve bu ligde fark yaratabileceğini söylemiştim. Gelseydi eğer gerçekten fark yaratabilecek bir profil olduğunu da düşünüyordum ancak nasip olmadı diyebiliriz. Zaten çok da yüksek bütçeli takımların kendisini istediğini demin de size söyledim. Takımını mental olarak çok diri tutabilen, hiçbir oyuncuyla kolay kolay sorun yaşamayan, oyuncularını çoğu zaman da saha içerisinde üst düzey motivasyonla oynatabilen bir hoca. Topa sahip olmayı seviyor. Topu kaybettiğinde de agresif pres yaparak topu geri kazanmayı amaçlıyor. Tam Alman dinamiklerine uygun bir hoca. Topsuz alanda baskı yapmayı seviyor. Topu kaptığında da toplu çözümlemelerle hızlı bir şekilde rakip kaleye inmeyi amaçlıyor. Bu sezon lige yedi maçta beş galibiyet alarak başladılar ve on beş puana sahipler. Kaybettikleri maçlarda da kötü oyun oynamadılar. Çok fazla pozisyon ürettiler ancak sonuçlandırmada problem yaşadılar. Bu sezon Sebastian Hoeneß için çok önemli bir isim olan Woltemade'in satışını gerçekleştirdiler seksen milyon euroya. Woltemade'in bu gidişi onları bitiricilik noktasında bayağı bir etkiledi. Kulüp için gerçekten çok önemli bir oyuncuydu genç oyuncu olmasına rağmen. Hoeneß hatta oyuncunun satılmasını pek de istemiyordu ama kulüp satmaya daha yakındı. Çünkü yaz transfer döneminin de son dönemleri olması sebebiyle beklenen fiyatların çok daha üstüne gitti ve, ve pek de açıkçası kabul edilmesi kolay olan bir teklif değildi bu maddi anlamda. Merkezde çift pivot tercih ediyorlar. Uzun boylu oyuncularıyla birlikte merkezdeki olanı kapatmayı tercih ediyorlar. İki tane çift pivotun önüne aslında bir tane yaratıcı teknik bir oyuncu kullandıklarını onun söyleyebiliriz. Bazen maç içerisinde dönem dönem üçlü formasyonu tercih ediyorlar. Bazen ise dört iki üç bir formasyonuyla e, direkt rakibe ön alan baskısı yaparak başlayabiliyorlar. Oyunun aslında Birçok farklı yönünü oynayabilen bir takım olduğunu yine Stuttgart'ın biz söyleyebiliriz. Çok farklı formasyonlar, çok farklı oyun anlayışları tercih edebiliyorlar maçlarına göre. Bek profilleri ise farklı tercihler barındırıyor. Sol bek Mittelstädt biraz daha teknik, dikine gidebilen, hücum katkısı vermeyi seven, dönem dönemde bu anlamda fark yaratabilen bir bek oyuncusu. Vagnoman ise biraz daha böyle e, oyunu dinamik bir şekilde oynayan, gitgelleri olan, dönem dönem stoperleşebilen, dönem dönem ise hücumda katkı verebilen bir profil. Vagnoman'ı ben bazı özellikleri bakımından Jadon Oosterwolde'ye benzetiyorum ama Jadon Oosterwolde'nin o üst düzey olduğu dönemlere tabii ki. Bugün Jadon Oosterwolde tamamen bir stopere evrildi ve neredeyse bekliği unuttu. Bana kalırsa dörtlü stoperi oynaması onun açısından pek de makul ve mantıklı değil ama şu an için mevcut hoca ve mevcut gidişat onu orada kullanmayı doğru buluyor. E, fakat baktığımızda Vagnoman gibi bir profilde Jadon Oosterwolde'den çıkartılabilir. Andres Real Madrid Akademisi'nden yeni transfer edilmiş bir oyuncu. O da merkezde fark yaratan diğer bir oyuncularından, uzun boylu olmasının yanında hem top kullanımı üst düzey hem savunma öngörüleri üst düzey. Zaten İspanyol Akademisi'nde almış olduğu eğitimden dolayı da bunlar göz önüne çıkıyor. Savunmadaki özellikle pozisyon almasıyla rakip takımlar hücum organizasyonlarını şekillendirmeden doğru alanda baskı yaparak veya doğru alanda bulunarak onları engelleyebiliyor. Onları çabucak çözümleyebiliyor. Burada da bu özelliğiyle fark yaratıyor. Gelelim Fenerbahçe rakibi nasıl yenebilir bu kısma. Fenerbahçe eğer rakibini kısa vadede çözümlemek istiyorsa dar alanda kompakt bir savunma yapmalı. Diri kalmalı ve rakibinin aslında hata yapmasını beklemeli. Dörtlü formasyon tercih ediliyor ama bu maç özelinde gerektiğinde eğer Edson Alvarez oynayacaksa stoperlerin arasına çekilerek beşli bir hat kurulmalı. Çünkü rakip Stuttgart rakip bloklar arasına girerek pozisyon yaratmayı seven bir takım. Rakip bloklar arasına girdiğinde onları savunmanın en önemli, en etkili yolu savunma arasına bir tane oyuncu çekip o hattı biraz daha darlaştırmak, sıkılaştırmaktır. Edson Alvarez'in zaman zaman savunma arasına girerek savunmayı beşleyerek Fenerbahçe'nin beşli bir savunma yapmasına katkı vermesi bu maç özelinde şart. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi biraz böyle savunmaları açmak için önemli etkili ayakları olduğundan kaynaklı pozisyon üretmekte pek zorlanmıyorlar. Ön alan baskısı sevdiklerinden dolayı Fenerbahçe'nin bu maçta da çok fazla oyun kurmayla uğraşmasının mantıklı olmadığını düşünüyorum. Çünkü rakip agresif ve sert bir şekilde ön alan baskısı yapıyor ve Fenerbahçe savunmasını düşündüğümde ne Milan Skriniar ne de Jadon Oosterwolde elit bir oyun kurucu değil. Özellikle Jadon Oosterwolde top kaptırmaya biraz müsait bir oyuncu. Bundan dolayı oyun kurmanın bu maç özelinde bırakmanın mantıklı olduğunu ben en azından kendi nazarımda düşünüyorum. Karagümrük karşısında tercih edilen santraforsuz yapının da bu maçta devam etmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü Stuttgart stoperlerini göz önüne aldığımda rakiple birebir teması seven iki oyuncu görüyorum. Bu yüzden Nesyri'yi onların ortasına atmak, onların arasına atmak biraz alın bununla uğraşın ve buna pozisyon verdirtmeyin demek gibi olacaktır. Orada daha gezen, rakip stoperleri beraberinde getiren ve alan açan bir kenar oyuncusu veya Talisca'yı kullanmak bu maçta fark yaratabilir. Santraforsuz yapıya karşı da Stuttgart'ın nasıl bir cevap vereceği benim nazarımda soru işareti. Rakibi farklı bir plana doğru yönlendirmek açısından da farklı bir aslında hamle olabilir bu. Tedesco bence bu ihtimali mutlaka düşünecektir.
dört altı sıfırla çıkan bir Fenerbahçe bu maç özelinde rakibini de sürprizlerle karşılaştırabilir. Çünkü lig maçını izlediğinde ben eminim ki Sebastian Hoeneß de Tedesco'nun bir rotasyon yaptığını düşünecektir ve bu maça santraforla başlayacağı kanaatindedir. Bu maça santraforsuz bir biçimde çıkmak rakibi de şoka uğratmak açısından faydalı olabilir. Hedef bölge özellikle rakibin kesinlikle sol kenarı olmalı. Çünkü sol kenarda hücumu daha fazla yapan, hücum aksiyonlarına daha fazla kabullendirmeye çalışan bir Stuttgart görüyoruz. Bizim de tamamıyla sağ kenarımızın daha etkin olacağı bir ofansif aksiyon kısımlarını seyredebiliriz. Sağ kenarımızı etkili bir biçimde kullanıp Nene Dorgeles her zaman olduğu gibi rakip ceza sahası içerisine girerek orada fark yaratmasını bekleyebiliriz. Belki penaltı aldırabilir, belki asist yapabilir, belki şut çıkartabilir ama Nene Dorgeles'in orada sağ kenarda fark yaratması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü Stuttgart bir bekini biraz daha ofansif kullandığından o bölgede boşluklar verebiliyor. Kesinlikle Fenerbahçe'nin hücum oyuncuları rakibin sol kenarını değerlendirmeli. Çok da fazla solak olduğu için dönem dönem o bölgeye Asensio yaklaştırabilir, Talisca yaklaştırılabilir. Bu oyuncuları oraya yaklaştırılarak rakibi de çözümleyebiliriz. doksan dakika boyunca full konsantrasyonla rakibi yenmeye odaklanmak buradaki kritik noktaların başında geliyor. Çünkü karşımızdaki rakip tam bir Avrupa takımı. Maçtan hiçbir şekilde düşmüyorlar. Maçtan hiçbir şekilde kopmuyorlar. Sadece onların problem yaşadığı nokta bitiricilik kısmında bazen istedikleri sonuçları alamayışı. Bunu alamadığında mental olarak çökebiliyorlar ama sizin mental olarak düştüğünüzde o zafiyetinizi anında değerlendiriyorlar. Bu yüzden Stuttgart karşısında bizim bir dakikada olsa es vermeye hiçbir şekilde vaktimiz yok. Buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yine belirtmemiz gerekir ki duran toplara ekstra önem almamız gerekiyor. Stuttgart uzun bir takım ve uzun bir takım olduklarından dolayı da duran toplarda fark yaratabiliyorlar. Hoeneß açıklamalarında da duran toplara çok önem veren bir teknik adam olduğunu, bunun için ekstra çalışmalar yaptığını belirtmişti. O yüzden burada çeşitli varyasyonlar göstermesi bizi şaşırtmayacaktır. Tedesco'nun da artık bence kornerlerde biraz Fenerbahçe kariyerinde fark yaratması şart. Çünkü hem ligde hem de Avrupa'da oynanan maçlarda Fenerbahçe uzun süredir duran toplardan gol atamıyor ve duran toplardan gol bulmak artık modern futbolda bir gereklilik olmaya başladı. Arsenal kitlenen çoğu maçı bu şekilde çözüyor ve Fenerbahçe'nin bu maçta olası atacağı bir duran top golüyle kapanacağı bir maç tarif etmek bence galibiyete en yakın yol olur. Bu tarz bir denklemde duran toptan gol bulabilmek bizim açımızdan büyük önem taşıyor. Karagümrük maçını biraz incelediğimizde takımın şu an mental problemler yaşadığı aşikar. Tribünle problemler yaşanılıyor. Bazı oyuncular beğeniliyor, bazı oyuncular beğenilmiyor. Bazı oyuncular hatta sahada yuhalanıyor ve tepki gösteriyor. Bunu Fenerbahçe'nin aşması gerekiyor. Çünkü Avrupa'da ve ligde gidilebilecek çok fazla uzun süreç var ve bu süreçte ister istemez oyuncular, teknik ekip, hatta yöneticiler bu kısımda kırılabiliyor, bozulabiliyor. Bunu en azından bu maçlık bir kenara koymanın gerektiğini ben düşünüyorum. Hatta irdelediğimizde milli takıma Fenerbahçe'de bazı oyuncuların bireysel farklarının olduğunu da hepimiz görüyoruz. Ne bileyim, Nesyri milli takıma gittiğinde bir gol atabiliyor. Nene Dorgeles bir takıma gittiğinde gol atabiliyor. Oğuz Aydın asist yapabiliyor. İrfan Can Kahveci gol atabiliyor. Yine baktığımızda Semedo gittiğinde asist yapabiliyor. Ama bu oyuncular Fenerbahçe'ye geri döndüğünde Burada mental anlamda problemler yaşayıp yüzde yüzünü veremiyor. Ben bugün saha içerisine baktığımda yüzde yüzünü verebilen oyuncu olarak Fenerbahçe'de nadir isimleri sayabiliyorum. Belki İsmail Yüksek, belki Dorgeles Nene. Bunun dışındaki tüm oyunculara baktığımda biraz aslında mental açıdan sendelediklerini söyleyebilirim. Evet, herkesin bir şampiyonluk beklentisi var. Evet, herkesin başarısızlıktan dolayı canı sıkkın, anlıyorum ve anlamaya da çalışıyorum. Ama bunun çözümü sahada oyuncuları ıslıklamak, sahada oyuncuları desteklememek değil, aksine onlara destek olmak ve doksan dakikanın sonunda o protestoyu belli etmek. Yoksa günün sonunda Talisca penaltı kullanırken onu ıslıklamanın Fenerbahçe tribününe de Fenerbahçe takımına da hiçbir kazancı yok. Bundan dolayı da hala oturmamış dağınık bir yapıya sahip olan Fenerbahçe'nin bu maçta öne çıkmasını sağlayacak ana faktörlerin başında seyircisinin desteği geliyor. Fenerbahçe zamanla biraz daha oyununu oturtacaktır. Dönem içerisinde hoca değişmesini bir kenara koyuyorum. Başkanın da değişmesi, bu tarz dönüşümlerin bir ay içerisinde yaşanması bir kulüpte kolay kolay gözükmez. Bunun şiddetli ve aslında zor bir süreç olacağını şimdiden öngörmek lazımdı. Herkes bir anda parmak şıklatınca bir şeylerin değişeceğini düşünüyor ama bu işlerin değişmesi için biraz zaman gerekiyor. O yüzden temsilcimizin de bu maçlarda kötü de oynasa puan alarak, galibiyetler alarak yoluna devam etmesi şart. Umarım istediğimiz skoru alarak UEFA Avrupa Ligi'nde yolumuza istediğimiz biçimde devam ederiz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda sizinle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.